Efendim?
Elif Hanım geldi.
Öyle mi? Gelsin.
Ne haber Murat?
Ben iyiyim de senin neyin var, hasta gibisin.
Yok, bir şeyim yok.
Bir şey ister misiniz Elif Hanım?
Bir sade kahve alayım varsa. Taşınıyorum da evde eşya topluyordum, o biraz yordu.
Taşınıyor musun? Ayşegül'ün evinden kendi evine geçiyorsun. Çok doğru bir karar verdin Elif.
Ayşegül'ün evinden, bu şehirden, hatta bu ülkeden.
Nasıl?
Ben gidiyorum Murat.
Elif neden böyle bir şey yapıyorsun? Neden Amerika?
Ben de yeni bir başlangıç hak ediyorum Murat.
Elif, bu pes etmek demek. Sana göre bir şey değil bu.
Evet, bana göre değil biliyorum ama bana göre olan şeylerden o kadar bıktım ki. Benim olmayan bir aşktan pes ediyorum. Hatta benim olmayan bir hayattan istifa ediyorum diyelim. Ben sana da aynısını tavsiye ederim Murat. İkimiz de daha iyisini hak ediyoruz.
Neden şimdi? Biraz daha kalamaz mısın?
Murat, ben çok yoruldum. Kalamam daha fazla. Önce sen, sonra Can. Siz benim ne kadar üzüldüğüme, ne kadar kırıldığıma hiç ihtimal vermediniz. Ama ben tükendim. Aslına bakarsan çok daha önce gitmeliydim. Geç bile kaldım. Neyse. Bir tek sen biliyorsun gideceğimi. Sana haber vermeye geldim.
Can?
Can'a söylemedim. Boşanma sonuçlanmak üzere. Onun da tek ilgilendiği konu bu. Görüşürüz Murat.